Adamları yeryüzünde bir milyon farklı tür keşfetmişlerdir. Kuşlardan balıklara, çiçeklerden ağaçlara ve böceklerden hayvanlara sayarak bitiremeyeceğimiz tam bir milyon tür. Her bir türü bir lügata benzetirsek, demek ki şu anda yeryüzünde birbirinden farklı tam bir milyon lügat var. Bu lügatlardan sadece sinek lügatına bakalım. Bir baharda yaratılan sineklerin sayısı, Hazreti Adem aleyhisselam'dan kıyamete kadar yaratılacak olan bütün insanlardan daha çoktur. Şimdi sinek nevi lügatındaki kelimelerin çokluğunu hayal edebiliyor musunuz? Ve bu lügattaki hiçbir kelime başka bir kelimeye benzemiyor. Yani hiçbir sinek diğer bir sineğin aynısı değildir. Acaba hiç mümkün müdür ki trilyonlarla dahi ifade edilemeyecek kadar çok sinek kendi kendine vücut bulsun ve her biri farklı bir şekle sahip olsun? Bu hiç mümkün müdür?